Bugün oynamaya kalmayacak Halilovic.
Ve elbiseli kadın bir güreşiyor bak kocası.
Şimdi e, bu dokuz günlük tatil olayı biraz gecikti açıklanması. Bu nedenle e, çok erken zamanda bizim e, yirmi sekiz Temmuz, e, Haziran'la bir Temmuz arası acayip bir sıkışma oldu. O dönem hemen hemen doldu şu an. E, biz yayamadık yani yedi gün, sekiz gün, dokuz güne yayamadık tatili. Şimdi ona zorluyoruz. E, önde açılan bölgeye çalışıyoruz. E, onun devamı ile ilgili de e, on Eylül'e kadar iyi görünüyor sezon.
Evet.
Çok sıkıştık tabii. Yani sezon artık yetmiş beş günlere sıkıştı. Biz turizmciler de buradan paramızı, maliyetlerimizi kurtarmaya bakıyoruz. Bütün yılın zararını. Ee,
Bodrum'da e, konaklama fiyatları ile ilgili durum nedir? Son zamanlarda e, artan dövize etkilendi mi? Ne kadar etkilendi? Şu anda bayram tatili için örneğin tatil olanakları günlük ne kadardan başlıyor? Nereye kadar çıkıyor?
ya şöyle bin beş yüz her şey dahil konuşuyoruz. Çok yaygın bir uygulama.
Evet.
bin beş yüz liradan başlayıp e, yüz elli bin liraya kadar oda var yani Türkiye'de. İki kişilik odadan bahsediyoruz.
Evet. Bodrum. Evet.
Ee, ama ortalama iki bin beş yüz beş bin lira arası e, kişi başı bayram tatili yapabilir yani insanlar.
Evet. Bu sezon e, sezonda daha doğrusu konuşmuştuk. Sezon yüz yirmi günden yetmiş beş günlere kadar düştü.
Evet, evet.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Çok e, şey oldu. Yani bu e, seçim bir iki aşamalı olması, ikinci e, tura kalması biraz belirsizlik oldu. Deprem döneminde e, büyük bir şekilde talep daralması oldu. E, uzun bir süre biz erken rezervasyon satışı yapamadı oteller.
Evet.
E, yeni yeni başladı. E, bu üniversite sınavları önümüzdeki hafta sonu bitecek. Onu bekliyor. Ondan sonra da zaten sezon başlıyor. Normal sezonumuz öyle başladı. Ee, okulların açılmasıyla beraber e, tekrar düşüş olacak. Yani iç pazar yine ayakta tutuyor şu an Bodrum pazarını. Öyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.